Arkadaşlar beyaz fil Mahfi Eğilmez şöyle demiş. Beyaz fil sahibi tarafından örneğin güzel görünümü dolayısıyla elden çıkarılamayan, maliyet ve bakım giderlerinin yüksekliği nedeniyle zarara yol açan varlıklar ve bu mülkler için kullanılan bir deyim. Servet Yıldırım da günümüz e, güncel olayları için geçmişte işe yarar ama Trump döneminde zarar getirecek olan varlıklar demiş. Maliye ve iktisat derslerinde de şu deniyor: yüksek statüye sahip ancak üretken olmayan, koruması yüksek maliyet gerektiren ve vazgeçmenin mümkün olmadığı yatırımlar için kullanılıyormuş. Hayatımızdaki beyaz fillere dikkat edelim arkadaşlar. Onun için bunu e, gösterdim. Bir soru daha soracağım. Son.
Tabii.
Finansta siyah kuğu etkisi nedir?
Ben bilmiyorum.
Aklındaki, aklındaki ilk şeyi söyleyene minik bir ödülüm var. Hadi yazalım. Hiçbir yere bakmadan. Siyah kuğu. Beyza Nur, bu tür sorulara genç E F D'den devam edelim mi? Ben arada size soru atayım böyle.
Çok iyi olur. Irmak beklenmeyenin
Finansta Heh.
Evet.
gerçekleşmesi nasıl nothing talep demiş.
Ir-, Irmak Hanım mı demiş?
Evet, evet, evet Irmak Hanım pardon. <laughs>
Tamam, süper. Tebrik ediyoruz Irmak Hanım'ı katkı sağladığı için.
E, Emre
Harika. Siyah kuğu. Heh.
e, a- e, Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasalarında bir günde milyar dolarlar silen desek demiş.
Kesinlikle doğru.
Benim aklıma ilk olarak şu geldi. Ee, kuğular genelde beyaz ama e, siyah kuğunun özelliği acaba bundan mı beklenmedik?
Evet.
Yani siyah olmasının özelliği beklenmedik olması mı acaba diye düşündüm.
Çok doğru.
Hmm, demek ki doğru atış yapmışım.
Çok doğru. Aynen, kesinlikle çok doğru. Ee, aslında siyah kuğu e, beklentilerin dışında oluşan olaylar. Bugün beklentinin dışında ne çeşit olaylar piyasaları etkileyebilir diye sıralayabiliriz. Sıraladığımız anda o şeyler siyah kuğu olma özelliğini yitirir. Çünkü siyah kuğu tahminlenemeyen şeyler. Özellikle kripto piyasasında F U D etkisi diye geçer. F U D, fear, uncertainty, doubt, korku, belirsizlik, şüphe uyandıran şeyler, siyah kuğular.
Ee, Nicholas Taleb'in bir kitabı var, Siyah Kuğu diye. Olasılıksız olanın etkisi. Arkadaşlar okuyun bu kitabı. Her e, temas ettiğimizde size bir kitap önereyim. Önemli. Ben şöyle bitirmek istiyorum. Ee, şimdi e, tabii ki e, seçtiğim meslek gereği e, her günü çok dinamik bir hayat yaşıyorum. Tabii ki de e, stresi bol bir hayat yaşıyorum. E, dolayısıyla da önemli olan stressiz bir e, meslek seçmek değil, e, stresimizi yönetmek. Dolayısıyla da kendi e, meslek mesleğim icabı da biraz fazla trafiğin e, içinde yer alıyorum. Şehirde, şehir içi trafiğine fazla çıkıyorum. Tabii ki de şehir içi trafiğinde de stres had safhada genelde. Orada da stresimi yönetmeye çalışıyorum. Ve tüm bunları yaparken e, size şöyle bir öneride bulunmak isterim. Naçizane e, değerlerimize e, sahip çıkalım. E, örneğin ben e, Yelki'de yaşıyorum. E, Yelki'nin e, dışına çıktığımda e, işte e, Güzelbahçe'de oturuyorum diyorum. İzmir dışına çıktığımda İzmirliyim diyorum. Yurt dışına çıktığımda Türk'üm diyorum. Ve bu değerlere sahip çıkmaya çalışıyorum. E, trafiğe döneceğim. Trafikte de değerlerimize sahip çıkmak üzere hareket ediyorum. Ve çok sevdiğim bir değerimiz var bizim. Araba arkası yazıları. Sizinle bir tanesini paylaşacağım. Tabii ki de K K V K gereği e, plakayı e, sildim. Gülüşümün, gülüşümün önüne kimse geçemedi diyor. Çok sevdim. Siz de böyle araba arkası yazıları bulursanız benimle paylaşabilirsiniz. Tabii ki de araba kullanırken değil, yan koltuktakine fotoğraf çektiriyorum. Gülüşünüzün önüne kimse geçemesin arkadaşlar. Bitti. Var mı?
Teşekkür ederiz. Güler yüzünüz için.
Teşekkür ederiz.
Evet. Sizin de gülüşünüzün önüne kimse geçemesin arkadaşlar. Araba arkası yazılarını seviyorum.
Bizi bu kadar güzel bilgilendirdiğiniz için de teşekkür ederiz ayrıca.
Rica ederim. Yine bekleriz.
Çok teşekkürler. Ben bu arada Nassim Taleb'in kitabını size göstereyim. Hemen burada Siyah Kuğu kitabı.
İşte bu. Evet.
Bakın arkadaşlar, muhakkak okuyun. Bu benim başucu kitabım neredeyse.
Evet.
Müthiş bir kitap. Ee, çok güzel yazılmış, çok kolay bir dille yazılmış ve çok düşündürücü.
Süper.
Günümüzü çok iyi anlatıyor aslında. Hiç beklemediğimiz olayların gerçekleşmesi. İşte Covid on dokuz hiç düşünülmeyen bir e, siyah kuğuydu.
E, aynı zamanda işte Amerikan başkanlığının bu şekliyle değişmesi hiç düşünmeyeceğimiz şeylerdi ama hepsi olabiliyor yani. İmkansızın imkanlı olduğunu gösteriyor aslında. E, muhakkak okumalısınız diyorum. Çok teşekkürler. Gerçekten müthiş bir eğitimdi. Ben de çok yararlandım. Çok teşekkür ediyorum.
Ne mutlu. Çok teşekkürler Irmak Hanım. Tekrar düşüncelerinizi paylaştığınız için kitabın da gösteriyor olması gerçekten güzel bir sürpriz oldu. Çok teşekkürler.
Evet. En sevdiğim kitaptır çünkü kitaplardan birisidir, öyle diyeyim.
Evet. Ne mutlu. Teşekkürler. Arkadaşlar, herkese teşekkür ediyorum. Tekrar kendinizi tebrik edin. Böyle bir etkinliğe vakit ayırdığınız için, kendiniz için vakit ayırdınız, kendinize katkı sağladınız. Ne mutlu size. Hadi kendinizi tebrik edin, kutlayın, ödüllendirin.